yirmi dört Haber Merkezi'nden mutlu geceler sevgili seyirciler. Tarihler yirmi altı Temmuz'u, saatlerimiz biri gösteriyor. Türkiye ve dünya gündeminde öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Suriye'de çatışmalar şiddetlendi. Ülkenin ikinci büyük kenti Halep, ordu birliklerinin havadan yürüttüğü operasyona sahne olurken Şam'da da bombardıman var. Sevgili seyirciler, uluslararası toplum Esed rejiminin dış müdahale olursa kimyasal silah kullanırız açıklamasını konuşuyor. Konuyla ilgili Rusya'dan bir açıklama geldi. Suriye, Moskova'ya kimyasal silahların güvende olduğuna dair garanti verdi. Öte yandan sevgili seyirciler, sıcak bir gelişmeyle sizlere aktaralım. Ege Denizi'nde merkez üssü Saros Körfezi olan Richter ölçeğine göre dört virgül altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Saat saat yirmi yirmi sekizde meydana gelen deprem başta Çanakkale olmak üzere İstanbul, Balıkesir, Edirne ve Tekirdağ'da da hissedildi. Detaylı bilgiler ilerleyen bültenlerimizde saat başlarına sizlerle birlikte olacak. Ve bir diğer gelişme. Sosyal Güvenlik Kurumu paravan şirket kurarak vatandaşları sigortalı gösteren yüz elli altı şirketi ortaya çıkardı. yedi bin kişinin bu şekilde sigortalı gösterilerek emekli maaşı aldığı ve sağlık hizmetlerinden yararlandığı belirlendi. Ve bu gelişmeyle yirmi dört Haber bir bültenini sonluyoruz sevgili seyirciler. Yayınımız Söz Bitmeden isimli programımızla devam edecek. Saat başına yeniden görüşünceye dek sevgiyle kalın efendim, hoşça kalın.